Ağzınıza sağlık, ağzınıza sağlık efendim. Evet, Eyüp Sultan'ın gerek içeride olsun, gerek dış mekanında birçok kamera ve kameraman arkadaşımız Ramazan ayının en büyük iftar stüdyosundan, iftara doğru programından görüntüleri sizlere aktarıyorlar. Ve gerçekten değerli izleyicilerimizin, sizlerin de katkısıyla izlenimine ve tadına doyulmayan bir iftar programı gerçekleşiyor Kanal 7'de her gün. İlginize ve sevginize çok çok teşekkür ediyoruz. İşte görüntülerinden de izlediğiniz bu güzel beldenin, Eyüp Belediyesi'nin şimdi ev sahibini, değerli belediye başkanını davet ediyoruz programımıza. Sayın Ahmet Genç geliyor efendim. Evet. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyelim. Evet. Hoş geldiniz. Size mikrofonu. Şimdi gerçekten Eyüp'teki yayınlanan iftar programı her geçen gün biraz daha fazla izlenmeye başlandı ve neredeyse tüm Türkiye artık iftar vaktinde Eyüp Sultan'da yapılan dua ile birlikte ellerini açıyor ve tüm Türkiye birlikte iftar sofrasında bu dua ile, Eyüp'ten yapılan dua ile iftarını ediyor. Şimdi öncelikle böyle güzel bir şey vesile olan size bir teşekkür ediyoruz. Burada bize ev sahipliği yaptınız. Bu güzel mübarek ayın da bereketiyle ve rahmetiyle birazdan sizinle uzun uzun konuşacağız. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Sizin böyle Kur'an'dan olsun, hadislerden olsun, çok sizi etkileyen, etkisinde kaldığınız, zaman zaman da anlattığınız, çok etkileyen bir kıssadır, hadistir, bir hikayedir. Böyle bir şey var mı?
Efendim önce teşekkür ediyorum. Tabii arkamda iki ilahiyatçı hoca olunca bana böyle sorular <laughs> tevcih etmeyin.
Sağ olun.
Zira imtihanda talebe olarak kendimi görüyorum.
Estağfurullah.
Önce şunu belirtelim.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ifade buyurduğu gibi Mescid-i Nebevi kendi mescidiyle ilgili, Mekke-i Mükerreme ve Mescid-i Aksa ile ilgili kılınan namazların buralarda ecirlerini işte sayılarla belirtir. 1 milyon 500 bin, 250 bin gibi çeşitli hadis-i şerifler var. Hocamız onu daha güzel izah ederler. Kamuoyunda da genel halk nezdinde, Efendimiz'den olmayan ama halk nezdinde de bu saydığımız 3 camiden sonra ya da beldeden sonra en yine güzel beldelerden birisi de Ebu Eyyub el Ensari'nin beldesini, yani sahabe-i kiramdan dolayı buranın, bu beldenin güzel bir belde olduğu ifade edilir. Bu halkın kendi içerisinde olmuş olduğu, oluşturmuş olduğu bir sözdür. Ama şimdi görüyoruz ki dün ben hocamı da izlerken iftar saatlerinde sanki Medine-i Münevvere'yi hatırladım iftar sofrasında diye söylemişti, izlemiştim.
Evet.
Bize hep orayı hatırlatıyor diyor. İzleyiciler, misafirler, sofra sahipleri de aynı şeyi söylüyor.
Evet. Evet. Doğru.
Gerçekten onu bir hatırlatmak bile bizim için bir şeref. Hamdolsun. Elhamdülillah.
Şimdi aynı şekliyle dışarıya baktığımız zaman kamuoyunu, vatandaşlarımızı Türkiye'mizin 81 vilayetinden ki şu anda stüdyoya girmeden önce Almanya'dan vatandaşlarımızla görüştüm. Onlar da gelmişler, merak etmişler. Özellikle benden torpil istiyorlardı. İçeriye alabilir misiniz beni? Biz görelim şu stüdyoyu diye.
Biraz önce bir amca beyle konuştuk.
Evet.
Almanya'dan sırf bir gün burada iftar açmaya gelmiş. Bir gün için buraya gelmiş.
Evet, evet, evet.
Gerçekten çok ilginç.
Dolayısıyla bu belde halkın da böyle bir arzusunun yönelişiyle, şimdi görüyoruz havaların da güzel gitmesiyle de, ki 14 yıldan beri de işte birlikte yapmış olduğumuz bu organizasyonlarla, kitap fuarımızda ve diğer bu etkinliklerimizde gerçekten bir merkez, insan çekim merkezi oldu burası.
Evet.
Şimdi alanlar yetmez oldu. Bugün hatta bu konuda bir toplantı da yapmış olduk. İnşallah ümit ediyorum ki caminin hemen karşısındaki mevcut olan yapı adalarının tamamının kaldırılması gerektiğini artık inanıyoruz. Dolayısıyla bu meydan o binalarla beraber meydana katılarak gelecek artık ziyaretçileri mutlaka ona göre şimdiden hazırlığını yapmamız gerektiğini görüyoruz.
Seneye çok daha yoğun bir katılım olacağı çok açık. Evet.
Dolayısıyla hem sizinle birlikte, hocalarımızla ve misafirlerinizle birlikte Eyüpsultan farklı bir cazibe merkezi haline geldi. Gayet tabii bunlarla ilgili nice uykusuz gecelerimiz geldi geçti, çalışmalar oldu ama esasen halkımızı burada sevindirmek, halkımızı burada memnun ettirmektir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların beni etkileyen Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasıdır.
Evet.
Dolayısıyla o kadarla iktifa ederim ki belki hocalarımızın alanına girmemiş oluruz. Orada çünkü çok ibretler vardır. Hem kardeşlerin, kardeşliğin özellikle tesis edilmesi bakımından bu ayda, kardeşin kardeşine çukur kazmaması açısından ve yine o sevgi ve muhabbetle beraber devlet adamlığının nasıl olması gerektiğini de yine Yusuf Aleyhisselam'ın kendisinden orada çok güzel öğrenmekteyiz.
Evet.
Dolayısıyla o kıssa hoşuma gider.
Peki. Alkışlıyoruz Sayın Başkanımızı ve buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ahmet Bey şöyle alalım.
Teşekkür ederim.
Sohbetimize buradan devam edeceğiz.
Hoş geldiniz. Kur'an'da zaten ahsenül kasas diyor ona.
Gel.
Kıssaların en güzeli.
Evet.
Bir hikaye, dolayısıyla Allah'ın çizdiği bu hayat tablosu ancak bu kadar birçok olayı birden barındırabilir.
Doğru.
Yöneticiye orada bir nasihat var. Anne babanın evlat sevgisi, yani zirvede bir babanın oğul sevgisi.
Evet.
Ki İncil'de de var bu. Diyor ki Yakup Yusuf'u gözünden kıskanıyordu. Onun imtihanı Yusuf'tan oldu.
Evet.
Bir imtihan vesilesi. Ama şunu görüyoruz. Allah kuluna yardım ederse zindana atılsa da sonunda sultan yapıyor yani.
Yapıyoruz. Evet.
Allah sizlerden razı olsun. Biz de bu vesileyle burada bunları anlatmış olduk.
Estağfurullah.
Halkımızla buluştuk.
Ve günden güne de hamdolsun. Biz de heyecanlanıyoruz bu iftar sofralarında.
Evet.
Siz de burada emeğiniz var. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ahmet,
Tabii yani şehirlerin imarıyla aynı zamanda o şehirde yaşayan insanların ruh dünyasının imarı da önemli.
Çok doğru.
Biz işte bu görevi karşılıklı olarak yapmaya gayret ediyoruz sizlerle. Dolayısıyla biz zemin olarak belki şehir mimarisi veya şehrin imarı ile ilgili çalışmalar yapılırken siz hocalarımızla insanların inkişafıyla alakalı, ruh dünyasının inkişafıyla ilgili de çalışmaları yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Kanal 7 bu noktada çok fevkalade güzel görev yapıyor. Biz bugün baktım 4 meclis üyemiz de buradalar. Meclis üyelerimizle beraber de bu hizmetleri yapmaya gayret ediyoruz tabii.
çok güzel. Belli bir rakam var mı tahmini yaklaşık? Buraya kaç kişi ziyarete geliyor Ramazan'da?
Şimdi efendim hafta sonları aşağı yukarı 15-20 bine yakın insan ziyaretçi var.
Yaklaşık olarak ne kadar insan?
Günlük.
Evet.
Evet, hafta sonunda günlük.
Günlük.
Hafta içerisinde olan rakamlar da sadece zaten cami avlusu ve içerisine baktığınızda 7 bin civarındaki, bir de bunun dışını aldığınız zaman herhalde belli bir rakam 7 ila 8 bin arasında değişebilir.
Evet.
Biz her gün burada ortalama 3 bin yurttaşımıza, gelen misafirimize ikramda bulunuyoruz hayırsever vatandaşlarımız vesilesiyle. Dolayısıyla hafta sonları bu 3 bin rakamı daha da artıyor. 5, 6, 10 bine kadar çıkıyor. Sonuç itibariyle biz geçen de arz ettiğim gibi Ebu Eyyub Ensari Efendimizin mihmandarıydı, ev sahibiydi. Biz de onun hizmetkarı olarak, hani hadis-i şerifte var ya, Seyyidül kavmi hadimuhum diye, bir kavmin, bir şehrin yöneticisi o kavmin hizmetçisidir.
Evet.
Ben her zaman onu söylüyorum. Belediye başkanı kanalizasyoncudur, çöpçüdür, temizlikçidir. Bizim işimiz bu.
Evet.
Dolayısıyla biz bu hizmeti yapıyoruz. Halkın da bu teveccühüyle de şimdi görüyoruz ki Eyüp Sultan'a gelen misafirlerimize de biz burada hizmet etmeye çalışıyoruz. Bütün ekibimizle birlikte. Onların memnuniyeti bizim için esastır. Tabii en önemlisi de buraya gelemeyip ve fakat sizinle beraber buradan hasret giderenler ki hocamızla ilgili de sizinle ilgili de biz çok güzel böyle müsbet dönüşler, teşekkürler.
Evet. Güzel.
Tabii bizim de e-maillerimiz çalışıyor hocam. Yani belediyeye teşekkürler yağıyor bu noktada.
Evet.
Hasretimizi gideriyorsunuz diye. Bu da bizi mutlu ediyor doğrusu. Siz burada ter dökerken biz orada teşekkür alıyoruz.
Geçen gün İsveç'ten bir orada Din İşleri Müşaviri bir arkadaşımızla telefonlaştık. İftardan önce Eyüp'le biraz hasret giderdik dedi. Burayı seyrediyorlar. Yani memleket hasreti çekenler için de bulunmaz bir fırsat.
Evet, yurt dışındakiler için evet.
Aynı canlı olarak oraya götürüyorsunuz. Bugünlerde dikkatimi çekti Sayın Başkan.
Eskiden hafta sonu oturmaya yer bulunmazdı. Şimdi hafta içi de biz iftar sofralarına dışarıya gittiğimiz için görüyoruz. Oturmaya yer bulunmuyor.
Şimdi nasip olursa ön tarafta bahsettiğim gibi mevcut olan yapı adasının kaldırılması, inşallah gelecek sene başka bir formatta bunu yapacağız diye düşünüyorum. Zira hemen belediye caminin arka tarafında katlı otoparkımız var bizim.
Evet.
Bu katlı otopark içerisinde aynen Medine-i Münevvere'de olduğu gibi Mustafa Bey şey yaptırdık. Sayıları çok olan, affedersiniz, tuvaletler, abdesthaneler yaptırdık arka tarafta. Ve Ramazan süresince de ücretsiz sunuyoruz. Orada vatandaşlar istifade ediyorlar. 40'a yakın kabinler halinde yapıldı. Şimdi onun üst tarafını büyük bir alan. Nasip olursa oraya bu çadırın takriben 3 katı büyüklüğünde bir çadır yerleştirmiş olacağız. Ve böylelikle de dışarıda yemek yiyen vatandaşlarımızı o çadırın içerisinde yemeğe davet etmiş olacağız. Biraz daha rahat bir atmosfer oluşturulacak tabii. Ama şüphe yok ki Eyüp'te şu anda bizim 2000 sandalyeli aşağı yukarı 20'ye yakın lokantamız var. Ama ziyaretçi gelen sayısı olağanüstü bir sayı olduğu için hatırlayacağınız üzere Mekke-i Mükerreme'de, Medine'de de iftar saatinde çevredeki bütün lokantalar dolduğu halde Mescid-i Nebevi'nin içerisinde sofralar açılıyor ve ikramlarda bulunuluyor. Bu da ayrı bir şeydir. Farklı bir hasrettir, farklı bir özelliktir. İnsanların hatırasında da mutlaka kalır. Yani caminin avlusunda beraber. Ben yıllar evvel mesela Selimiye Camii'nde Edirne'de böyle bir yemek yemiştim. Hiç unutmam. Yine Mescid-i Nebevi'de Efendimiz orada Ramazan'da Mekke-i Mükerreme'de böyle sofralarda oturduk. Hiç unutmayız. Dolayısıyla bu da bir farklı gündür. Süleyman Bey hatırlatıyor, rakamı az söylüyorsunuz diyor. 4500 yemek veriyoruz diye hatırlatıyor.
4500. Evet. 4500 kişiye yemek veriliyor.
Biz tabii bunların hepsini sayı olarak tam takip etmemiz mümkün değil ama global olarak 120 bin kişiye bu Ramazan süresince inşallah buradan ikram etmiş olacağız.
Evet.
Bunlar hayırsever vatandaşlarımızın çok büyük katkılarıyla meydana getiriliyor. Tabii biz işin sadece veznedarlığını yapıyoruz. Yardımseverler de öyle. Bugün bizim aynı zamanda şefkat mağazamız var. O mağazamızla da bayram geliyor şimdi. Buradan müjdeleyelim. Şefkat mağazamızdan yoksul vatandaşlarımıza elbise, melbusat, giyecek veriyoruz. Bakın şimdi buradan Eyüp'lü olmak üzere. Tabii İstanbul'da benim yetişmem mümkün değil. Çünkü bunu izleyenler olunca farklı yerdenler de geliyorlar.
Doğru.
Eyüp ilçemizde oturup da bayram ikamet edip de bayram elbisesi giymek isteyen ne kadar varsa herkes buyursun şefkat mağazamızdan.
İkametgahı Eyüp'te olmak şartıyla. Evet.
Şu anda oradan biz giydiriyoruz. Dolayısıyla bu da bize mutlaka kardeşlik ruhumuzun, Eyüp zaten Ramazan'ın asıl temelindeki şey bu disiplin. Bize bunu hatırlatıyor. Bu bakımdan arkadaş, bizi izleyen bütün vatandaşlarımızdan da istirhamımız şudur.
Ramazan ayında nerede olursanız olun, öncelikle yakın akrabanızla ilgili fakir fukaradan başlayarak komşunuza, yakın çevrenize, komşularınız içerisinde bütün fakirlerimizin sıkıntılarının giderildiği aydır. Eğer oralarda işi bitirdiyseniz o zaman büyük kentlere doğru elinizde uzansın. Geçen yine hocamızın bahsettiği gibi eli uzanması lazım oralara, o semtlere. İşte onun elinin uzanmasıyla da sehavet de olacak inşallah.
Biz ayrıca saygıdeğer başkanımıza teşekkür etmek istiyoruz. Sanatçı arkadaşlarımız adına.
Estağfurullah.
Çadır faaliyetleri başladığı andan itibaren her yıl burada bizi dinleyenlerle buluşturuyorlar. Kültürel, sanatsal etkinlikleri ihmal etmiyorlar.
Tabii iftardan sonra da burada
Çok,
Bu akşam
kültürel etkinlik devam ediyor.
evet,
misafirimiz zaten kendisi
Evet Mustafa Bey bu akşam.
çok gerçekten başkanımıza çok teşekkür ederiz bu konuda.
Mustafa Bey.
Sağ olun.
Estağfurullah. Mustafa Bey bizi burada duygulandırıyor.
Teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem de diğer sanatçı dostlarım adına. Evet.
Yine bu akşam da burada olacak. Dinlemeleri için yine vatandaşları davet etmiş olalım Mustafa Bey'i de.
Sağ olun.
Evet, şimdi birazdan hem hocama hem de değerli başkanımıza sorular alacağım sizden. Aranıza geleceğim, sabırsızlanıyorsunuz. Ama ekrandan izleyen, hani yurt dışından da çok izleyicimiz var dedik ya. Eyüp Sultan'a gelenler tarihi eser olarak başka neler bulabilirler burada, neler görebilirler veya buna yönelik bir şeyler var mı, çalışmalar tarihi eserlerle ilgili, onarımla ilgili?
Bir şeyi övünerek söylememde gerek var.
Evet.
Belki onu ifade etmeliyiz. Çünkü gerçi bu çalışmanın hemen hepsi biraz önce arz ettiğim gibi meclis üyelerimiz, müdürlerimiz, tüm belediye personeli el ele vererek 1994'te hocam göreve geldiğimizde Eyüp'te tarihi dokuların hemen hepsi yıkık vaziyetteydi.
Evet.
Ecdadımız bu şehir, bu kent bir Osmanlı kentidir. İlk Türk yerleşim kentidir. Dolayısıyla Osmanlı'nın 630 yıllık o muhteşem eserlerinin hemen her döneminin bir örneğini burada görme imkanına sahipsiniz. Bir şehir düşününüz, 127 tane tarihi çeşmesi olsun. Bizim ilçemizde 127 tane tarihi çeşme. Türbeleriyle, tekkeleriyle, çeşmeleriyle, medreseleriyle, kütüphaneleriyle. Osmanlı döneminde 24 tane kütüphanesi varmış Eyüp'ün. Şu anda bir tek kütüphanesi var, o da belediyemizin kütüphanesi. İstanbul'un tamamını toplasanız belki 24-25 tane kütüphane, bugünün Kültür Bakanlığı'nın kütüphanesi yoktur. Ama o gün, o dönemde 24 tane sadece Eyüp'te kütüphane var. Dolayısıyla bütün bu eserlerin hemen hepsi ihya edildi, tamamlandı. Herkesin ziyaretine açık oldu. Tekkeler, türbeler şimdi ebru, tezhip, hat gibi geleneksel Türk sanatlarımızın yaşatıldığı mekanlar haline dönüştürüldü. Yine burada Eyüp oyuncakları imalathanesi haline dönüştürüldü.
Hı hı.
Yine bazen hocalarımızla, akademisyenlerimiz orada konferanslar, paneller, toplantılar yapılıyor. Ve çeşmeler yapıldı, onlardan İSKİ'nin güzel suları akmaya başladı. Oradan vatandaşımızın su ihtiyacını gösteriyor, veriyoruz.
Başkanım özür dilerim. Bu yol kenarında ben Çok önceleri hatırlamıyorum. Bir müze gördüm. O müzenin tarihçesi nedir? Ne vardır içinde, ben gezemedim, merak ediyorum.
Efendim, orası yeni yaptığımız bir bina. Henüz tamamladık. Binanın bulunduğu yer eski İnzibat Karakolu'nun olduğu yer idi. Belediyemize ait bir bina idi. Ve biz orayı tabii bir şehrin mutlaka tarihini şehre girmeden evvel öğrenmek gerekir diye düşünüyoruz. O nedenle de oraya bir müze binası yapıldı, tamamlandı. Şimdi inşallah yakın tarihimizle birlikte Osmanlı tarihinden örnekleriyle İstanbul Topkapı Müzesi müdürümüzle de İlber Hoca ile de bu konuda görüşmeleri tamamladık. Protokolleri hazırlanıyor. Osmanlı Topkapı Sarayı'nda bulunan ve bugün depolarda maalesef çürüyen, maalesef onlar teşhir edilemeyen, gösterilemeyen Topkapı Sarayı'nda binlerce, yüzlerce demiyorum, binlerce eserimiz hala gün yüzüne çıkmamış.
Evet.
Burayı onlara tahsis ederek burayı inşallah Osmanlı Topkapı Sarayı'nın bir şubesi haline getirmiş olacağız.
İnşallah.